Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlere bomba gibi haberlerim var. Path of Exile 2'nin mid game patch'i geliyor. Baya büyük bir patch olacağı düşünüyorum. Baya baya büyük. Yani bir dünya şey yazmışlar. Bunları ben size özetleyeceğim bir video olacak. Aynı zamanda Path of Exile 1'in yeni ligi geliyor. Path of Exile 1'in de yeni ligi hakkında çok yüksek bir tahminim var. %99 tutacağını düşünüyorum. Tarihte neredeyse belli oldu diyebiliriz. Şimdi fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Yemek yiyenler varsa afiyet olsun arkadaşlar. Bu tarz videoların devamının gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Özellikle telefonlarınızdan gönderdiğiniz hype puanları bizim için çok faydalı oluyor. Videoya geçmeden önce bu videonun sizlere ulaşmasına vesile olan sponsorumu da buradan değinmek istiyorum. Path of Exile 2'yi Türkçe oynamak istiyorsanız bu programı kullanabilirsiniz arkadaşlar. LagoFast, PoE 2 dahil olmak üzere birçok oyunda ping ve FPS droplarını ortadan kaldıran bir oyun VPN'i. LagoFast'ı resmi web sitesi üzerinden indirip kaydolduktan sonra açılan pencereden Path of Exile bölümüne gelip oyunu boostlayarak tüm ayarları sisteminize en optimal hale getirebilirsiniz. Ayrıca oyunda ping ve lag gibi sorunlar da yaşıyorsanız LagoFast'in sunucu seçme bölümünden size en yakın bölgeyi seçerek daha akıcı bir oyun haline getirme şansınız da var. Bununla birlikte Translation Tool ile oyunu Türkçe yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz üzere Path of Exile 2 detaylı bir oyun ve daha kolay anlamak için Türkçe dil desteğini kullanabilirsiniz. Ayrıca Loot Filters bölümünden güncel Loot Filter yükleyebilirsiniz ve istediğiniz zaman da kaldırabilirsiniz. LagoFast istediğiniz oyunu boostlarken aynı anda Discord'da da erişim sağlayabilirsiniz. Ayrıca LagoFast'in Game Ad bölümünden Steam üzerinden ülkemizde henüz görüntülenmeyen oyunlara da erişebiliyorsunuz. Eğer bir konsol oyuncusuysanız da LagoFast Box sayesinde PC, Xbox ve Switch konsollarında da LagoFast'in tüm nimetlerinden faydalanabiliyorsunuz. LagoFast'ı satın almadan önce bir gün ücretsiz kullanabiliyor ve memnun kalırsanız da size en uygun planı seçip satın alabilirsiniz. Oliv61 kodu ile de %30 indirimden yararlanmayı unutmayın. Link açıklama bölümünde. Şimdi öncelikle Path of Exile 1'den başlayalım arkadaşlar. Path of Exile 1'de böyle bir fotoğraf paylaşıldı geçen günlerde. Bu fotoğraf neden önemli arkadaşım? Çok çok önemli çünkü tarihi belli ediyor. Tarihi direkt ben size nokta atışı söyleyeceğim arkadaşlar. Ama öncesinde ne anlatmaya çalışıyor onu değineyim. Öncelikle bir Türkçesini söyleyeyim ben size, burada ne anlatıyor falan. İzler, izlenimler, hafızadan dokunmuş gerçeklikler ve yine de tam olarak doğru değil. Her biri tasarlanmış gibi duruyor ama bozulmuş. Orijinatör işini bu şekilde mi görüyor? Yani yaratıcı. Yoksa her şey çözülüyor mu? Sebebi her ne olursa olsun artık durmayacağım. Bu kadar yaklaşmışken asla. Arkadaşlar burada yüksek ihtimal güller vesaire var. Yüksek ihtimal bir Zana geliyor arkadaşlar. Zana'nın gelmesi yüksek bir ihtimal. İkinci olay da burada keşfedebileceğimiz orijinatör. Yani yeni bir boss geliyor arkadaşlar. Ve burada en önemli kısımlardan bir tanesi burayı yaklaştırmamız lazım. Burada görüyor musunuz? Expansion yazıyor. Name Reveal this week. Yani bu hafta arkadaşlar expansion paketi yayınlanıyor.
Yani normal bir lig değil arkadaşlar bu Path of Exile 1'in yeni gelecek olan ligi. Expansion ligi. Bu aşırı önemli. Çünkü Path of Exile 1'e yılda bir defa, normalde 3 ayda bir ligler gelir. Ama Path of Exile 1'e yılda bir defa expansion paketi gelir. Bu büyük bir genişleme paketi oluyor. Her şey neredeyse değişiyor. Böyle yeniden başlamışsın gibi oluyorsun. Özellikle Endgame, Atlas reworkleri falan oluyor. Bundan önceki büyük expansion paketleri bayağı güzeldi, keyifliydi. Bayağı bir şeyi de değiştirmişti. Hani lan bir anda böyle sıfırdan başlıyor gibi olmuştu herkes. Çünkü mesela Atlas Tree gelmişti en son expansion paketinde. Bunu böyle senede bir defa yapıyorlar. 4 ligde bir yapıyorlardı expansion büyük paket. Fakat son 2 senedir yapamıyorlar. Çünkü Path of Exile 2 gibi bir bahaneleri vardı. Şimdi arkadaşlar o büyük expansion paketi geliyor. Yani bir dünya değişikliği göreceğimiz büyük bir paket olacak ve güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü genelde Path of Exile 1'e expansion paketi geldiğinde herkes çok merak eder. Nasıl bir şey gelecek? Özellikle Jonathan da söylemişti. Sürprizlerle karşılaştıracağız sizleri demişti. Acayip merak ediyorum. Ve burada bir diğer dikkat çeken olay this week demişler. Yani expansion name reveal this week. Peki hocam buradan ben sizi nasıl tahmin edeceğiz? Böyle bir tahmin yürütüyoruz hocam. Hemen geliyoruz Path of Exile 1'in sitesi. Geliyoruz mesela eskilere doğru gidiyoruz. Örneğin Necropolis. Necropolis arkadaşlar name reveal bu şekilde paylaş. Hani name reveal şu şekilde göstereyim. Ufak bir izleteyim mesela. Böyle konuşma vesaire oluyor. Şöyle izleteyim sizlere. Burada aslında olay ne? Ligin ismini biliyoruz. Yani sadece ligin ismini öğreniyoruz ve ne zaman yayınlanacağını öğreniyoruz. Arkadaşlar burada mesela ne demişler? Live Reveal'ı göstermişler değil mi? 2021 yılında böyle. Ve burada Live Reveal'ı öğrenmiş oluyoruz bu sayede. Peki hocam Name Reveal this week demişler. This week dediklerine göre hafta, yani haftanın sonu ne zaman? Hemen şu kamerayı sola alayım arkadaşlar. Yani cuma günü paylaşacaklar. Bu hafta dediklerine göre bu haftanın en son günü cuma günü. Cuma günü gelecek arkadaşlar. Name Reveal diye bir böyle 20 saniyelik bir video. Ama bu videonun cuma günü gelmesi bizim için çok önemli. Çünkü örneğin mesela Necropolis Ligi'nde ne olmuş? 9 Mart'ta paylaşıldı Necropolis Ligi'nde. Hemen akabinde 2 hafta sonra ise Live Reveal gerçekleşti. 9 Mart'ta mesela Name Reveal yapıldı. 21 Mart'ta da direkt, yani 2 hafta sonra da direkt Live Reveal yapıldı. Ve bir hafta sonra da oyun başladı Necropolis Ligi. Bakıyoruz önceki liglere, aynı şey diğer liglerde de olmuş. Örneğin mesela geliyoruz Affliction'a bakıyoruz. Affliction Name Reveal yapılıyor burada. Affliction Name Reveal'a bakıyoruz. Ne zaman paylaşılmış? 16 Kasım'da paylaşılmış. Peki bakıyoruz ne zaman Live Reveal oldu? Hemen zaten burada da yazıyor. 30 Kasım'da da Live Reveal olmuş. Yani 2 hafta sonra direkt Live Reveal yapmışlar. Bir hafta sonra da direkt oyun başlıyor. Yani toplamda 3 hafta süre var. Peki hocam geldik. This week demişler. Peki hocam ne zaman paylaşılacak bugün? Son Bu haftanın son günü Cuma günü. Cuma günü paylaşacaklar. Peki hocam, ne oluyor burada bu paylaşıldıysa? Name Reveal burada paylaşıldı. Bundan 2 hafta sonra geliyoruz, 5 veya 6 Haziran'da Live Reveal yapılacak. Yani canlı yayın olacak Path of Exile 1'in liginde. Ardından da 6 Haziran'dan bir hafta sonra da yani 13'ünde de lige başlayacağız. Yüksek ihtimal 13 Haziran'da lige başlamış olacağız arkadaşlar. Ben acayip heyecanlıyım. Path of Exile 1'in yeni liginde neler neler göreceğiz kim bilir. Umarım güzel bir lig bizi bekliyordur. Şimdi gelelim Path of Exile 2'ye. Path of Exile 2'de arkadaşlar bayağı bir büyük bir patch geliyor. 0.2.1 normalde 0.2G, 0.2H falan gibi patchler geliyordu. Ama artık 0.2.1 patch'i geliyor. Peki bu patch bayağı büyük olacak. Bir dünya şey getirmeyi planlıyorlar. Ne zaman gelecek öncelikle bu patch? Haftaya gelecek ama ufak bir sarkma ihtimali de var. Hani sonraki haftada gelebilir. Yani bir hafta sonra veya 2 hafta sonra bu patch gelebilir arkadaşlar. Özellikle oyun sonu hakkında çok fazla değişiklik var. Oyun sonunda bayağı bir değişiklik yaptılar. Arkadaşlar, ilk ve en önemli konu oyun sonu ödülleri, Endgame Reward'lar. Path of Exile 2'yi geliştiren ekip şu anki durumda heyecan verici, güçlü, değerli eşyaları düşürmek acayip zor olduğunu düşünüyorlar. Çok fazla harita yapman gerekiyor bunun için diyorlar. Ve yani oyuncuların tam ya tamam ya işte o an dediğin kısımlar, yani o unique item'ın düştüğü, o parladığı, İlyas diye bağırdığı kısımlar çok nadir olduğunu söylüyorlar. Ve bunları artık daha sık görmek istiyorlar. Yani oyuncular daha fazla unique item görsün, daha fazla zor düşen unique'leri görebilsin istiyorlar. Bu yüzden de olabildiğince çoğu chase unique'lere buff getireceklermiş. Chase unique'leri artık bol bol göreceğiz. Peki hocam, chase unique, chase unique, chase unique ne oluyor hocam? Chase unique dediğimiz olay şu. Astramentes'tir, Headhunter'dır gibi böyle Tabula Rasa'dır gibi zor düşen, böyle görmesi imkansıza yakın unique'leri artık çok daha sık görebileceğiz. Bu ne anlama geliyor? Onlar normalde erişilmesi çok zor. Böyle çok çok pahalı olan itemler oluyordu. Fazla düştüğü için artık daha ucuz olacak. Bu sefer garibanın yüzü gülecek artık. Garibanın yüzünü güldürebilecekler. Çok fazla düşecek. Bu sefer çok daha kolay erişilebilir olacak. Çok daha fazla insan onları düşürüp biraz daha zengin olabilecek bu sayede. Normalde düşürmesi imkansıza yakın bir şeydi biliyorsun. Aynı zamanda bununla da kalmıyorlar. Yeni Chase Unique'ler getireceklermiş. Yani kim bilir neler gelir yani. Mesela Ralakesh'tir Path of Exile 1'den, Nimis'tir, Mageblood'dır gibi unique'leri getirirlerse vallahi süper olur arkadaşlar. Özellikle Path of Exile 2'nin ortasında böyle unique'lerin gelmesi çok fazla bu çeşitliliğini arttıracağını düşünüyorum. Örneğin mesela Nimis ne yapıyor? Projectile atıyorsun, projectile'leri geri çağırmanı sağlıyor. E bu ne demek oluyor? Çok fazla böyle Projectile skill'leri, oynanmayan projectile skill'lerinin oynanılabilir hale gelmesi sağlıyor. Çünkü giden projectile geri gelirse iki kere vuracak demek. Bu da böyle boktan projectile skill'lerinde artık ben de buradayım deme şansını doğuruyor. O yüzden gayet güzel olur yeni Chase Unique'ler gelmesi. Ve aynı zamanda bunları böyle bir sonraki hafta yavaş yavaş duyuracaklarmış. Örneğin Twitter'da mesela bir unique duyuracaklar. Onu ondan sonraki hafta getirecek. Bu tarz böyle bir şey ilerleme kat etmeyi düşünüyorlarmış ki gayet güzel olur böyle. Ara ara böyle örneğin mesela Mageblood'u duyurduklarını düşün. Bayağı güzel bir olay olur Path of Exile 2 için. Sonrasında socketable itemlar varmış. Socketable eşyalarda bayağı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorlar. Özellikle mesela endgame'e geldin, artık mesela biraz daha heyecan verici böyle güzel socketable'lar kullanamıyorsun. Hep aynı şeyler kullanıldığını fark etmişler. Bu yüzden de bunlara yeni şeyler getirmek istemişler. Ve bu yüzden de gayet güçlü kalın şeyler getireceklermiş. Örneğin mesela 22 yeni ürün, 14 tane yeni Soul Core, 7 tane yeni talisman ve bunlar böyle normale göre bayağı güçlü olması bekleniyormuş. Yani bunları bol bol kullanmamızı istiyorlarmış. Ve bazıları kolay düşecek, bazıları zor düşecekmiş bunlardan. Ve bakalım bunlardan geldikten sonra nasıl olacak. Bunları da böyle sırayla göstereceklermiş. Örneğin mesela haftaya gidip socketable itemları gösterecekler. Yeni gelen 22 ürünleri açıklayacaklar. 14 tane soul core'ları. Yani Twitter'ı bayağı bir takip etmek lazım Path of Exile 2'nin. Ritüel'e gelelim. Ritüelde bayağı bir sıkıntı varmış. Bu sıkıntı neymiş ritüelde? Chase Reward'ların çok nadir olması yani. Chase Reward'dan kastı ne? Yani bulması zor olan, imkansıza yakın böyle omenler vesaire olur ya. Onları çok zor buluyormuş. Artık çok daha yaygın olacakmış bu omenler. Bu omenlerin hani sayısı artmıyor. Yani iki tane omen görüyordun, artık 3 tane omen göreceksin gibi değil. Totalde yine aynı sayıda gelecek. Fakat berbat olan omenden ziyade daha güzel olan omen gelecekmiş. Bu gayet güzel. Çünkü omenlerle craft yapabiliyor. E peki omenler abi 10 divine 7 divine omen olursa ben nasıl craft yapayım? Ya da gariban adam nasıl craft yap? Yani bunu çatır çutur harcayamıyorsun itemine. Öyle çok çok zor oluyor. O yüzden de 20-30 divine'lık itemin varsa tutayım diyorsun, 10 divine'lık omen alayım da basayım diyorsun. Aksi takdirde basması çok mantıklı oluyordu. Ama bunun bu kadar yaygın olacak olması gayet güzel olacak craft. Ha yeter mi craft için? Yetmez ama böyle güzel adımlar atılması gayet güzel oluyor bence oyunda. Sonrasında gelelim esanslar. Esansları arkadaşlar corrupt attığınızda corrupted esansa dönüşme olasılığı biraz azmış. Onu arttıracaklarmış. 6 kat arttıracak. Artık corrupt esansı dönüşüyordu. Bu ne oluyordu? Greater esansların gelme şansını arttırıyordu. Fakat mesela basıyorduk esansı, hiçbir şey olmuyordu. Yani direkt açılıyordu. Corrupt esansa dönüşmüyordu. Ama bunun sayesinde 6 kat daha arttığı için artık corrupt esanslara gideceğiz. Bu da ne demek oluyor? Greater esanslar daha yaygın olacak anlamına geliyor. Sonrasında Rogue Exile'lere gelelim. Rogue Exile'ler abi heyecanlı hissettirmiyordu. Rogue Exile'ler herkes diyordu çöptü, şöyle kötü böyle kötü diyordu. Hani Rogue Exile'leri artık daha iyi yapacaklarmış. Neden? Rogue Exile görürsen artık peşinden kovalayacaksın. Neden hocam? Çünkü unique itemların Atma şansını bayağı bir arttırıyorlarmış. Rogue Exile gördün mü çatır çatır unique avına çıkabileceksin artık. Ve map'leri artık Rogue Exile ekleyebilirsin. Belki seriden Rogue Exile'lere artık gidilip bunun testini yapabiliriz. Bakalım patch gelsin, acayip merak ediyorum ben de Rogue Exile nasıl olacak. Tabi bunları keşke daha erken yapsalarmış. Yani oyunun başında gelseymiş bunlar. Ama yani geç olsun güç olmasın. Yani geç geldi diyelim ama gelmedi demeyelim en azından. Bu tarz değişikliklerle de çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Yani tam sürüme gayet güzel hazırlanıyor diye düşünüyorum Path of Exile 2. Twisted Domain'e gelelim. Bir iş kısmı, yani bir iş sonlarla açıyorduk bu kısmı biliyorsunuz. Twisted Domain biraz sıkıntıymış. Boss harici Twisted Domain eğlenceli değilmiş. Neden eğlenceli değilmiş? Çünkü ödüllendirilmesi biraz zayıf. Bu yüzden de ödüllendirilmesini arttırmışlar. Daha fazla quant, daha fazla raritesi olacak yaratıkların ve rare monsterlar bayağı bir arttırılmış bir işte. Ya bir işte dedim, sadece bir iş sondaki bir işte. Yanlış anlaşılmasın. Ve bunun sayesinde çok fazla item alacağız. En sona gelince boss öncesi mesela bir dünya item alabileceğiz bu sayede. Ve ayrıyeten rare breach ringlerin düşme şansını garantilemişler. Yani banko rare breach ring alacağız. Bu sayede de çıktığında gayet güzel itemlerle çıkabileceksin Breach'ten. Gelelim Expedition Logbook'larına. Expedition Logbook'ları bayağı bir değişim alıyor. Önemli güzel değişiklikler var Expedition Log. Özellikle yüksek seviyelerde çok az canavar çıkması nedeniyle bir map'lerden bile daha az eşya düşürmesine neden oluyordu. Bu durum artık değişti. Peki nasıl yapacaklar arkadaşlar log'da? Öncelikle arkadaşlar yapılan ilk değişik şu. Canavar sayısını arttırıyorlar. Daha fazla mob keseceğiz artık log'larda. Bu da daha fazla item düşmesi anlamına geliyor. Sonrasında koyduğumuz patlayıcıların radyusu artıyor. Bu sefer daha büyük alanlara koyabileceğiz patlayıcıları. Bu da daha fazla yaratık, daha fazla ödül anlamına geliyor yine aynı şekilde. Sonrasında bazı bölgelere özel özel iyileştirmeler yapmışlar. Lush Isle, Frigid Bluffs gibi bazı özel bölgelere de özel iyileştirmeler yapmışlar. Lush Isle'dan artık çok daha fazla experience gelecek. Yani sen level almak istiyorsan Lush Isle bölgesine girmen gerekiyor. Logbook yaparken çok daha fazla experience alıp level atlayabilecek. Sonrasında Frigid Bluffs bölgesi ne yapıyorlar? Burada Vaal Monster'lar vardı. Artık bunun yanına Vaal Boss'lar da ekliyorlar. Yani daha fazla boss görebileceğiz artık. Vaal Boss'ları görebileceğiz Frigid Bluffs'ta. Ve ayrıyeten buradaki Vaal Remnant'ları da değiştirmişler. Artık 3 tane upside'ı, 3 tane downside'ı var. Ve bu gayet güzel bir şey yani. Çok süper Remnant demişler buna. Bunlar artık çok daha fazla ödül verecek anlamına geliyor ama bir o kadar da zor olacağı anlamına geliyor. 3 tane upside, 3 tane downside olduğu için. Sonrasında gelelim Barren Atoll logbook'una ne yapıyorlar? Bununla çok daha fazla artık Strongbox görebileceğiz. Ne kadar fazla? 10 kat arttırmışlar arkadaşlar Strongbox sayısını. Ve ayrıca bu bazı Strongbox'ların da unique olmasını sağlayacaklar. Unique Strongbox vesaire arıyorsak artık Barren Atoll'a gidebiliriz. Veya ben Strongbox farmı yapmak istiyorum biraz. Barren Atoll logbook'una o zaman gidebilirsin. Çünkü logbook'taki Strongbox sayısı 10 kat fazla arttırılıyor. Ayrıca da Ezomyte rünlerinde sayısını arttıracaklarmış. Buradan düşen Ezomyte rünlerinde sayısı artıyor. <clears throat> Ve buradaki ayrıyeten özel alan bölgeleri mesela Valor'ın, monsterların olduğu yerler gibi. Bunlar artık mini haritada gözükecekmiş. Oradan rahatça takip edip ona göre yapabilecekmişsin logbooklardayken. Sonrasında endgame contentlerde bayağı bir değişiklik var. Bunlardan ilki nedir hocam? Endgame maplerinde biraz daha çeşitlilik olacakmış. Nasıl bir çeşitlilik hocam? Önceden nasılmış? Örneğin mesela 400 bin map yapıldığında hocam 150 bin tanesi sadece hidden growth. Yani bu kepazelik yani. Bu resmen rezillik bildiğin. Bunu artık bir el atıyorlarmış. Bunu nasıl yapacağız artık? Sürekli aynı maplere girmeyeceğiz abi. Biraz daha farklı farklı çeşit çeşit maplere girebileceğiz. Farklı farklı bosslarla kapışabileceğiz. Bu gayet güzel bir değişiklik. Bir yerden sonra artık yiyordu mesela Atlas'la ilerlerken hep aynı mapler, hep aynı mapleri yaptığın için bu biraz kötü olabiliyordu. Özellikle o map bir de kötü mapler geldiyse vay haline yani çok sıkıntı olabiliyordu. Bir an önce kurtulayım diyorsun ama arka arkaya arka arkaya geliyordu o map mesela. Oyuna kütürebiliyordu bazen. O yüzden arkadaşlar burada bir değişiklik yapmışlar. Özellikle de haritaların arka arkaya gelmesini azaltmışlar. Bu yüzden de artık daha fazla çeşitli farklı farklı maplere girebileceğiz. Sonrasında Citadel mekaniği komple değişiyor. En önemli değişikliklerden bir tanesi bu. Citadel mekaniği nasıl olacak artık? Örneğin bir Citadel'i yaptığınızda diğer iki Citadel türü var ya. Örneğin mesela Iron Citadel'i yaptın artık. Ne olacak abi? Iron Citadel'i bitirdikten sonra haritada Copper Citadel ve diğer Citadel, yani diğer iki Citadel çeşidi direkt yakınında belirecek. Otomatikman belirecek ve siz de onlara gidip farklı farklı Citadel'leri yapabileceğiz bu sayede. Bu gayet güzel bir değişiklik arkadaşlar. Sürekli mesela aynı Citadel'lerin gelmesini de önlemiş oluyor bu taktikle beraber. Hemen yakınında diğer iki Citadel de spawn olacakmış ve bu sayede diğer Citadel'leri de bulabileceğiz haritaya da onlara gidip. Ama burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Burada şunu söyleyeyim. Bunların iki değişikliğinde etkin olabilmesi için daha önce keşfedilmemiş sis halindeki yerlerde bunlar sadece çalışacak. Örneğin mesela var olan daha önce açtığınız sis olmayan yerlerde bu taktikler yaramayacak. Onlar çünkü zaten belirlenmiş mapler belirlenmiş şekilde olduğu için onlar da işe yaramayacak. Fakat yeni yer açtığınızda, örneğin mesela sisin içerisine dalıp yeni yerler açtığınızda Atlas'ta o zaman devreye girecekmiş bu iki değişiklik. Bunu da bilin. Zaten var olan yerde açarsanız yine 50 tane Hidden Growth'ta arka arkaya yapabilirsiniz. Bazı endgame contentlerinde bayağı bir sıkıntıları olduğunu, hani ölüm sıkıntıları olduğunu, tehlike sıkıntıları olduğunu fark etmişler. Öncelikle arkadaşlar Path of Exile 2'de bütün ölümlerin yarısı arkadaşlar. Bütün herkesin öldüğü şeyin yarısı arkadaşlar bir tane şeyden kaynak. Tahmin edin ne? Ritüelin o yeşil, mavi, mor artık ne derseniz o topları. O topçuklar geliyor yanında patlıyor ve direkt ölüyorsun. Arkadaşlar bütün ölümlerin yarısı sadece ondan dolayı kaynaklanıyormuş ve ona artık sonunda, yani sonunda artık kaç ay oldu, kaçıncı ayda fark etmişler sağ olsunlar. Ama diyorum ya geç olsun güç olmasın. Geç geldi diyelim, gelmedi demeyelim. Onu artık nerfleyeceklermiş. Biraz da artık rahat edeceğiz. O mor patlangaçlardan bundan sonra korkmamıza gerek yoktur diye düşünüyorum. Ve ayrıyeten endgame map modifier'ları vardı bazı. Elemental Penetre atıyordu.
Diyelim 75 resistin var ama mesela Elemental Penetre alıyor diyor, senin resistini yok sayıyordu mesela bu haritalarda. Bu haritalar bayağı bir sıkıntılıydı. Ayrıca onun gibi bazı modları sileceklermiş, nerfleyeceklermiş ve düzelteceklermiş. Bu da gayet güzel. Maplerde artık daha az öleceğiz anlamına geliyor. Sonrasında bazı diğer değişiklikler, mesela Viridian Wildwood'ların ödülleri artacakmış. Sonrasında geliyoruz, Clasped Hand'ler daha uzaktan artık açılabilecekmiş. Sonrasında Twisted Domain'deki bu bedlerin pack size azalıyormuş. Hani bu bazı özel hani sıkıntılı yaratıklar herhalde. Bunların pack size azalıyormuş. Farklı yaratıklar çıkacak artık. Sonrasında geliyoruz. Map modlarında bazı curse modları vardı. Onların da artık counter play olacak. Nasıl bir counter play olacak merak ediyorum. Çünkü örneğin mesela Temporal Chains'li maplere giremiyordum abi ben. Hani girince yapıyordum okey ama keyifsiz oluyordu ya. Keyif almıyordum yani. Çünkü acayip hantal gidiyor, acayip yavaş atıyor mızrağı vesaire. Bu tarz olaylar biraz irite ediyordu. Ama bunların artık counter play olacakmış. Nasıl olacakmış merak ediyorum. Tahminimce yeni gelen rünlerde, soketlerde vesaire curse yemezsin gibi soketler koydular diye tahmin ediyorum. Ama bakalım neler olacak. Yakın zamanda daha da detaylı açıklayacaklarmış bu değişiklikleri. Sonrasında geliyoruz Trial of Sekhemas'a. Trial of Sekhemas'ta Energy Shield'in direkt silinir diye bir mod vardı mesela. Bunu artık kaldıracaklarmış. Yani değiştireceklermiş. Energy Shield'ini yarıya indirilmiş. Neden? Çünkü CI build'isi mesela bir life'ım var. Full Energy Shield'sin. 5K Energy Shield'im var. Run'ında mesela bir geliyor, you have no energy. Sıçtın abi. Komple bitiyor ya. Kapatıyorsun. Çöpe gidiyor o. Ama artık bunu değiştireceklermiş ve yarıya indirecekmiş sadece. Bu da gayet güzel değişikliklerden bir tanesi. Sonrasında bir büyük bir sıkıntı varmış burada. Bazı affliction ve boonlarda bir hata yapmışlar. Özellikle mesela bir tane affliction, iki tane minor boon ve bir tane major boon, bir tane de pact. Bunları tabii ne olduğunu söylememişler. Bunlar arkadaşlar 100 kat daha fazla gelme şansı varmış. Kim bilir artık o affliction neydi, o minor boonlar neydi yani. En çer çöpleridir Allah bilir. Bunlar 100 kat daha fazla geliyormuş. Normalde böyle bir sıkıntı varmış. Bunlar artık düzelteceklermiş. Sürekli gelen bunlar falan filan varsa bunlar artık gelmeyecek. Biraz daha çeşitlilik artacak diyorlar. Sonrasında geliyoruz Quality of Life'lar. Yani yaşam kalitesini arttıran ufak değişikliklere geliyorlar. Ama ben okuduktan sonra dedim ufak değişiklik değil bu abi. En önemli değişikliklerden bir tanesini yapmışlar. Nedir peki en önemli değişikliklerden bir tanesi? Arkadaşlar pasif tree'de mesela bir tane notable var. Örneğin arayacaksın. Arayamıyorsunuz abi. Yazıyorsunuz, bulamıyorsunuz. Neden? Parlıyor böyle, çok hafif parlıyor. Ya bulamıyorsun ki o nerede parlıyor, ne oluyor. Onun için mesela Path of Exile 2 building'e giriyordun. Oradan bakıyordun artık. Ama artık onu düzelteceklermiş. Diğer bütün her yer karanlık olacakmış. Sadece orası parlayacakmış. Bu gayet güzel değişiklik. Ayrıca bir arama yaptığında Enter tuşuna bastığında özellikle o notable'a direkt gidecekmiş. Pasif tree'de sonrasında tekrar Enter'a basarsan bir sonraki sıralamaya gidecekmiş. Bir sonraki düğümün olduğu yere gidecekmiş. Bu da gayet güzel değişikliklerden bir tanesi. Artık arama çilesine son artık. Sonrasında geliyoruz. Path of Exile 2'de farklı olan şeylerden bir tanesi vardı Path Of Exile 1'de. Tier'ler artık. Tier 1, 2, 3, 4 diye gidiyordu ya. Path of Exile 1'de mesela Tier 1 en iyi tier demek. Ama Path of Exile 2'de Tier 1 en kötü tier anlamına geliyor. Bunu artık düzeltiyorlarmış. Tier 1 artık en iyi tier anlamına geldi. Örneğin mesela 100 life varsa 100 life arkadaşlar Tier 1 olacak. Tier 12'de mesela 10 life olacak. Artık bu tamamen değişiklik olacak. Bu gayet güzel bir değişiklik. Çünkü Path of Exile 1 oynuyordum, Path of Exile 2 oynuyordum. Baya bir karman çorman bir hadise vardı burada. Oyuncuları dinlemişler arkadaşlar. Reddit'te de bu olay çok yazılmıştı ve gayet güzel gelen değişikliklerden bir diğeri de bu. Sonrasında geliyoruz. Atlas'ta mesela map'in üzerindeki modifier'lar artık kategorize edilecekmiş. Bu nasıl olacak? Örneğin mesela Corrupt Cleanse özelliğinden gelen mi artı bir var, yoksa tower'lardan gelen mi artı bir var? Bunları görebileceğiz. Yani tower o map'e etki ediyorsa tower'larınki ayrı bir yerde gözükecek. Örneğin mesela corrupted bir alandaysan orası oraya etki ediyorsa orası da farklı gözükecek. Farklı farklı kategori olacak. Bu da gayet güzel gelen değişikliklerden bir tanesi. Sonrasında bazı alanlar varmış arkadaşlar Path of Exile 2'de. Özellikle aktlarda olan kısımlarda. Act 2'de mesela Feridun, Act 1'de mesela Freythorn diye bir alan varmış. O alanlarda arkadaşlar bayağı bir CPU'da, işlemcide yani darboğaz yapıyor. Darboğazın ırzına geçiyor. İşlemciniz İlyas diye bağırıyormuş. Bunu artık düzeltmişler, optimizasyon et. Umarım bu en güzel hamlelerden bir tanesi. Umarım bu güzel bir şekilde çalışır. Ben bundan çok memnun olurum çünkü işlemci direkt İlyas diye bağırıyordu burada. Artık biraz daha İlyas diye bağırmayacak. Orada yalnızdım diyecek. Bu güzel gelen değişikliklerden bir tanesi. Optimizasyon anlamında böyle şeyleri görmek beni gayet mutlu ediyor. Sonrasında shop ve kozmetik panelde direkt bunu kuşan gibi, Equip Now gibi bir buton koyacaklarmış. Örneğin mesela satın aldın. Direkt şimdi kuşana tıklayıp direkt Equip Now'a tıklayıp direkt o itemleri giyebileceksin. Aldığın kozmetikleri vesaire giyebileceksin arkadaşım. Bu da böyle olsa da olur olmasa da olur şeylerden bir tanesi. Son olarak gelelim arkadaşlar. Path of Exile 2'nin arkadaşlar bu yeni gelecek yaması gayet güzel gözüküyor. Yani iyisiyle kötüsüyle ben bayıldım arkadaşlar. Olması gereken değişiklikler. Normalde beklemiyordum. Normalde ne dediler? 0.2'yi çıkaracağız. Ardından Path of Exile 1'e yöneleceğiz. Path of Exile 1'in yeni ligi geliyor. Ama arkadaşlar bir yandan Path of Exile 1'i çıkarırken bir yandan da Path of Exile 2'ye de orta bir yanda bir patch atıyorlar. Hiç beklenmedik patch. Hem de bayağı bir büyük bir patch. Gayet güzel değiş. Yani adamlar oyuncuları dinliyor arkadaşlar. Tek sizler ne diyorsunuz? Ne gibi tepkiler gelmiş? Steam yorumlarında neler denmiş? Bu gibi sorunları alıp abi düzeltiyorlar. Yavaş yavaş düzeltiyorlar ve bir raya oturacaktır diye düşünüyorum. Özellikle tam sürümde gayet güzel bir oyun göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle buradaki değişiklikler ne? Abi bir dünya artık ödül görebileceğiz. Bir dünya artık unique görebileceğiz. Özellikle yeni gelen unique'leri de artık görebileceğiz. Artık daha fazla yaratık kesebileceğiz. Örneğin mesela Quality of Life değişiklikleri yine aynı şekilde gayet güzeldi. Yani genel olarak hepsi, bütün değişiklikler harika gözüküyor. Geç oldu biraz ama oldu arkadaşlar.
Gayet güzel gelen değiş. Peki bunlar ne olacak arkadaşlar? Bir hafta sonra gelmesi planlanıyor. Ama küçük bir ufak bir ihtimalle de 2 hafta sonraya da kayabilir. Yani bir hafta veya bilemedin 2 hafta sonra bu değişikliklerin hepsi oyuna eklenmiş olacak. Elimden geldiğince arkadaşlar sizlere özetlemeye çalıştım. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizler neler düşünüyorsunuz? Path of Exile 2'de yeni gelecek patch'te keşke bu da olsaydı dediğiniz değişiklikler var mı? Ve en beğendiğiniz değişiklik sizce hangisi arkadaşlar? Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beğenip abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar.